Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bilgisayarı hızlandıracağız.
Evet arkadaşlar, ilk olarak
Arama motoruna çalıştır diyeceğiz. Ve tıklayacağız. Buraya temp yazacağız. Bizde yok. Çünkü biz sildik. Ama size o dosyalar falan varsa onları silin. Bunlar bilgisayarın atıkları.
bir, bir daha çalıştır yazacağız.
Çalıştır yazıp buraya yüz temp yüz yazacağız. Burada
Arkadaşlar arkadaşım yanlış söylüyor. Yüzde temp yüzde yazacağız.
evet.
Böyle birkaç tane atlayabildiğiniz gelebilir. Sıkıntı olmaz. Ama hepsi atlandı burada neredeyse.
Silinmeyenleri silmeyin arkadaşlar. Onlar önemli.
Değil de silmiyor. Buraya prefetch C H yazıyoruz arkadaşlar. Buraya reboot diye bir dosya var. Onun dışında hepsini siliyoruz arkadaşlar.
E, sildik arkadaşlar.
Evet.
Yeniden atla diyeceğiz.
Şimdi yenile yapın diye. Arkadaşlar bilgisayarınız N V D denetim masası varsa buraya masa üstüne sağ tık yapıp buna basın.
Ve burada görüntü ayarlarıyla onayla yap diyor.
Ön ayarla yap.
Ön ayarla yap diyor.
Burada sizde kalitedir, kalitededir. Bakın böyle çok güzel gözüküyor ama akıcı değil. Şimdi yaptığımızda görüntü kötü ama daha akıcı. Yani bunu böyle sizde kalitededir. Bunu performans yapıp uygula deyin. Ve tamam, burayla işimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, sonra bu bilgisayar,
Bilgisayara tıklayacağız.
evet, yedi ise sadece bilgisayar yazar.
Ama sizinkisi Windows. Evet.
Buna tıklayıp sağ
Windows Windows C C'ye sağ tıklayıp özelliklere deyip diski temizle deyip diski temizle deyip buradaki şeyleri tıklayacağız.
hepsini seçeceğiz.
Evet, hepsini seçeceğiz. Tik yani yapacağız diyeceğiz ve tamam diyeceğiz. Dosyayı sil diyeceğiz.
Dosyaları seçeceğiz. Hemen sizde fazla değilse bizde fazla değilse hemen silinir ama bize az.
Şimdi buradan çıkıp data'ya sağ tıklayıp özellikler deyip diski temizle diyeceğiz.
Ve hiçbir şey yok. Tamam diyeceğiz. Bizde yok.
Yoksa sizde varsa
Onları tıklayıp silersiniz siz.
arkadaşlar bir de bilgisayarınızda böyle renkli şey, duvar kağıtları kullanmayın. Buraya gelip sağ tık yapıp kişileştir deyin. Kişiselleştir. Son
Resim deyip düz renk diyelim. Ve bunu siyahı seçelim.
kırmızı bunlar falan olmaz arkadaşlar.
Siyah daha güzel olur.
En iyisi siyah burada. Sonra burada da.
Siyah. Hem bu bilgisayarınızı hızlandırır. Çünkü siyah ya. Hem bilgisayar şey olmaz yani.
Sonra arkadaşlar görev çubuğuna sağ tık yapıp görev yöneticisini açacağız. Burada arkadaşlar başlangıç var. İstemediğiniz şeyleri, bilgisayarınız başlatmasını istemediğiniz şeylere buradan şey yapın. Mesela bizimki bu de etkindi, devre dışı bıraktık sağ tık yapıp. Bunlar bilgisayarınız başlayınca açılan uygulamalar. Bunları bence istediğinizi açın, istemediğinizi kapatın arkadaşlar. Burayla işimiz kalmadı.
Buraya M S config yazacağız.
M S config yazacağız. Sonra burada hizmetler var. Tüm Microsoft hizmetlerini gizleye tıklayın. Burada hepsini devre, sizde böyledir. Hepsi, tümünü devre dışı bırakıp uygula deyin.
Uygula diyeceğiz ve tamam deyip.
Böyle diyecek arkadaşlar.
Ama biz yeniden başlatmayacağız çünkü biz videoda olduğumuz için.
Aynen.
Ama siz başlatın yeniden.
Sonra da başlatabilirsiniz.
Evet. Biz videodan sonra başlatacağız.
Sonra arkadaşlar bilgisayara şey yapın. Bu bilgisayar deyin. İndirilenler kısmı daima işte geri dönüşüm kutusu daima boş olsun arkadaşlar. Çünkü kasar bilgisayar. Bir de
Diyelim silmek istediğinizi sildiniz ama oradan e, şeyden silmediniz. Oradan sileceksiniz. Yoksa bilgisayar ağır
bir de Google falan açık olmasın. Sonra arkadaşlar bazı programlar bu yerlerden silinmez. Buraya program
ekle ve kaldır şey var.
aynen program ekle veya kaldır seçeneği var. Windows yedide program ve özellikler de var. Bir tane daha var. Ama program ekle veya kaldır var. Buna basıyoruz.
Buraya girdik.
Sonra buradan istemediğiniz şeyleri siliyorsunuz sol tık yapıp.
Diyelim
Mesela biz buradan hiçbir şey silemeyiz. Çünkü her şeye ihtiyacımız var. Zoom'u kullanıyoruz.
E B kullanıyoruz tabii. O da canlı dersler için.
Bizde bir şey yok. Siz istediğin şey varsa silebilirsiniz.
Mesela silemediğinizi gelip buradan silin.
Arkadaşlar bir tane uygulama var. C C Cleaner diye.
Adı.
Buna açın varsa zaten açıklamada li-, linkini vereceğiz. Bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Uygulama. Burada Google'la ilgili şeylerinizi silmek istemiyorsanız bunları kaldırın. Biz istemiyoruz. Burada temizle işte analiz deyin.
Ve temizliğe başla deyin. Ve devam deyin.
Arkadaşlar bitti. Sonra burada kayıt defteri var arkadaşlar.
Kayıt defteri e, basın sorunlar için tara deyin.
Arkadaşlar burada bir sürü sorun vardı bilgisayarla ilgili. Kayıt defteri nedir? Size söyleyeyim. Bilgisayarın beynidir yani. Bilgisayarın bütün her şeyi burada. Beyni bilgisayarın, bakın bir sürü sorun geldi. Seçili sorunları çöz dedim. Hepsini çözsün.
Hepsini çözsün.
Hayır. Burada iki yüz doksan dokuz tane sorun var. Biz tüm sorunları çözün dedik ve sorunlar çözüldü arkadaşlar.
Mis.
Bakın bir daha tarama yapalım. Gene buldu. Yani böyle olabiliyor bazen. Ama az geldi. Gördüğünüz gibi biz bunları. Burada şey diyor arkadaşlar.
on sekiz tane sorun varmış.
Burada yedeklemek ister misiniz diyor dosyaları. Biz hayır diyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Kapat diyoruz. Sonra arkadaşlar burayla da işimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Açıklamada link, linkini koyarız.
Aynen. Sonra bilgisayarınız için böyle fazla şeyler varsa
Sağ tık yapıp oradan yeni yapıp yeni klasör şey yapın.
istediğiniz adı koyabilirsiniz.
Ve buradakilerin hepsini ona atıp hem e, şeyde yer olmaz hem de bilgisayarınız
Sonra bizde beş tane var. Biz böyle kullanıyoruz genellikle. Sonra arkadaşlar Bilgisayarınızda arkadaşlar, oraya bir gireyim. Bilgisayarınızın ayarlarında size oyun modu vardır arkadaşlar.
Oyun modu bizde kapalı. Ama sizde açıktır kesin.
Açık değildir arkadaşlar. Bu bazıları açık yapıyor, bazıları kapı yap-, kapalı yapıyor. Yani bunun için
Bunun için
kapalı yapacağız arkadaşlar.
yani hem e, size bir şey söyleyeceğim. E, oyun modu açıksa hem drop yersiniz hem güzel F P S alabilirsiniz. Ama kapalıyken de güzel F P S alabilirsiniz ama drop yemezsiniz. Kapalı yapın. Bizde kapalı.
Yani drop nedir? Mesela oyun oynuyorsunuz. Akıcı bir oyun oynuyorsunuzdur. Oyununuz birden F P S'iniz elliye düşüyordur. kırka ya da arkadaşlar. Bunu bence kapalı yapın. Yani bence. Bazıları açık yapıyor arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar burada çok burayı söylemiştim ama bir daha anlatayım anlamayanlar için. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan
Buradaki istemediğiniz uygula-, uygulama, uygulamaları siliyorsunuz.
uygulamaları üstüne sol tık yapıp kaldır diyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Burayla işimiz bitti. Burada hiçbir şey yok başka. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hem şifreyi de göster Yusuf. Hem e, kuzeniniz falan varsa oyunun şifreyi şey vardır.
Evet arkadaşlar, şifrenizi değiştirebilirsiniz.
Mesela
Çünkü
bilgisayar şifrenizi.
aynen çünkü kuzeniniz gelir falan, istemediğiniz oyunu oynar, bir şey indirir.
Leveliniz düşer.
Bilgisayarınızın kasmamasını istiyorsanız yani şifre de koymak önemli. Ama şifre bilgisayarınızı kastırır arkadaşlar. Kuzeninizin girmemesi için o da bir F P S arttırma ama şifre yaparsanız F P S'iniz düşer. Şifre koymanızı tercih ediyorum. Yani kuzeniniz düşünsenize doksan doksan gigabaytlık bir G T A indirdi.
Ve bilgisayarınız çöktü yani.
Aynen.
Öyle düşünün.
Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Bu kadardı videomuz. Ka- e, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yanımda arkadaşım var. E, şeyin Yusuf diye arkadaşım var. Onun da kanal var. Ona da e, abone ve like atmayı unutmayın. Linklere koyarım.
Evet arkadaşlar, o CCleaner programının linkini aşağıda vereceğiz.
Evet.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.